Hepinize merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimiz yedinci sınıf bursluluk sınavı. beşinci sınıfı altıncı sınıfı yükledik. Şu anda yedinci sınıfta sıra. Son olarak da sekizinci sınıf ekleyeceğim. Yani bunlara bayağı talep geldi. Umarım iyi olur sizin için. Ee, diğer şeylerimde, videolarımda da söyledim. Her sene aynı sorular çıkıyor. O yüzden bence herkes bu sınavı başarıyla geçebilir. Şimdiden kolay gelsin. Lütfen sayfama abone olup beğenmeyi unutmayın. Şimdi sorularımıza başlayalım. Birinci soruda gördüğünüz gibi artılı eksili sayılarımız var. Bunlar çok karışıyor öğrenciler tarafından. Şimdi sırayla anlatacağım size. Hiç karıştırmayacaksınız. Önce arkadaşlar parantezlerden kurtarmam gerekiyor. Ne yapacağım? Eksi on bir demiş. Parantezleri atalım. Eksi on biri direkt dışarıya çıkartıyorum. Sonra ne var? Artı artı var. E, artı ve artının çarpımı neydi? Artı ile artı yine artı oluyor. Artı on yedi yazıyorum. Devam ediyorum. Artı ile eksi var. Artı ile eksinin çarpımı da eksidir. Eksi on üç olarak dışarıya çıkartıyorum. Ne oldu şimdi? Normal işleme döndü. Eksileri bir toplayalım. Eşittir diyorum. Eksi on üç, eksi on bir daha eksi yirmi dört artı on yedi diyorum. yirmi dörtten on yediyi çıkartıp büyüğünün işaretini yazacağım. Unutmayın, böyle işlemlerde her zaman büyüğünün işareti yazılır. Eksi koyuyorum hemen unutmadan. yirmi dörtten on yedi çıkardım. yedi kaldı. Benim cevabım eksi yedi oluyormuş. Geçelim ikinci sorumuza. Bu da iki bin on dokuz bursluluk sınav sorusu. Ee, bir tane büyük parantezim var köşeli. Bir tane de normal parantezim. Önce benim köşeli parantezden kurtulmam lazım. Onun da içinde ayrı ayrı parantezler var. Biz bunu ne yapalım? Bileşik kesre çevirelim. Tam sayılı kesre. Çarpıyorum. Eksiği koyuyorum başa. Unutmayalım, tek paranteze düşürelim önce. Eksiği koydum. Ne oldu? bir bölü iki, bir tam. bir ile ikiyi çarpıp bire ekliyorum değil mi? iki, iki kere bir, üç bölü iki. Artı. Bunu yapacağım. Parantezi açtım tekrar. Bu artı ama iki kere üç altı, yedi bölü üç. Paydam üç. Bura bitti. Bölüyü ne yapalım arkadaşlar? Ters çevirip çarpacağız ya. Öyle yapalım. Şurayı düşürdük ikiye. Yani şey yaptık, açtık onları. Çarpı diyorum. Eksi üç bölü iki. Devam ediyoruz. Bunların paydalarını eşitleyeceğim. Bunu üç ile bunu iki ile. üç kere üç dokuz. Eksi dokuz bölü altı artı. Bunu iki ile demiştik. iki kere dört, iki kere yedi, on dört bölü altı.
Bunları böyle yapacağım çünkü karışabilir. Çarpı eksi üç bölü iki. Şimdi burayı tekrar topluyorum. Şöyle yazalım. on dörtten dokuz çıktı beş. beş bölü altı. Çarpı üç bölü iki ama eksi. Eksiyi unutmayacağım. Sadeleştirme var mı? Çaprazda yok. O yüzden ne yapacağım ben bunu? Çarpım durumunda ee, üç bölü iki demiştik. Doğru. Şurada sadeleştirme var. Yok dedim ama var. üç, bir. Burası iki oldu. Eksi unutmayın. beş kere bir, beş bölü dört. Cevabım eksi beş bölü dört var mı? Yok. O zaman tam sayılı kesre çeviriyorum. dört bölü dört içinde bir tam bir bölü dört oluyor. Bileşiği tam sayılıya çevirdim. Ya da tam sayıyı ben ne yapabilirim? Bileşiği de çevirebilirim. Onu da gösterdik. Evet, üçüncü sorumuz iki bin on dokuz sorusu yine. Bu sınavda arkadaşlar iki bin on dokuz iki bin on sekiz ağırlıklı soruları yaptım. iki bin on yedide var. Ama bin dokuz yüz doksan sekize kadar, doksan altıya kadar bu sınav var. Eğer talep olursa diğer soruları da çözeceğim inşallah. Bir sınıftaki öğrencilerin sayısının dört eksiğinin üç katı yetmiş ikidir. Bana diyor ki bu sınıfta kız ve erkek öğrencinin sayıları eşit. Kız öğrenci sayısı kaçtır? Şimdi önce biz şuradaki denklemi kuralım. Bir sınıftaki öğrencilerin sayısının dört eksiğinin üç katı yetmiş ikiymiş. Mevcudu bilmiyorum, x diyorum. dört katı dediği için, pardon dört eksiğinin eksi dört eksiğinin üç katı dediği için ben parantez alacağım. Parantez almadan başına üç yazarsan sadece üç x olur. üç ile dördü çarpmamış olursun. Bu da yanlış olur. Devam edelim. dört eksinin üç katı yetmiş ikiymiş. yetmiş ikiye eşitleyip ne yapacağım? X'i bulacağım. Yani sınıf mevcudunu. Onu da ikiye bölüp eşit olduğu için kızı bulabilirim. Hemen açmadan arkadaşlar pratik olarak üç ile yetmiş ikiyi sadeleştirin. Daha kolay çünkü sayılar büyümemiş olur. Burada x eksi dört kaldı. yetmiş ikiyi üçe bölelim. yedide üç, iki kere altı çıkardım. bir, dört, yirmi dört. Attım dördü karşıya, yirmi sekiz. yirmi sekiz sınıf mevcudu. Kızla erkek eşitse on dört kız olur, on dört de erkek olur. Cevabımız on dört oluyor. Dördüncü sorumuz yine iki bin on dokuz sınav sorusu. Bir tarife göre diyor bir kilogramlık Bir pasta yapmak için iki yüz mililitre su, süt kullanılıyor. Yani bir kilogram pastaya iki yüz mililitre süt kullanılıyormuş. Evet, aynı tarife göre dört yüz gramlık pasta için kaç mililitre süt kullanılıyor? Şimdi bu bir kilogramı ne yapalım biz? Grama çevirelim. Çünkü burada bana gram vermiş. O zaman bin gram diyorum pasta. Burada arkadaşlar orantı var. iki yüz mililitre süt değil mi? dört yüz gramlık pasta tarifinde ne kadar süt? Bu dört yüz. Buna da ne diyeceğim? X diyeceğim. Burada arkadaşlar orana bakacağız. on bölü dört oranı var değil mi? Şu sıfırları atalım. on bölü dört. Karşısının da on bölü dört olması lazım. Yani iki yüz bölü x diyeceğiz buna. Ne yapalım? Şöyle direkt bulalım. iki yüz onun kaç katı? yirmi katı. O zaman x de dördün yirmi katı olacak. Yani ben dördü yirmi ile çarparsam x'i bulabilirim. dört çarpı yirmiden seksen mililitre süte ihtiyacım varmış. Bu şekilde bulduk. Doğru orantı, ters orantı. sekiz, e, bu sene ters orantıyı görmedik galiba. Onu sekizinci sınıfta göreceğiz. E, beşinci sorumuz. Bir paralel kenarımız var. Açılarını vermiş. Bu açı iki x artı yirmi. A açısı üç x eksi on vermiş zaten, yazmış. A B C kaç derecedir? A B C şurayı soruyor arkadaşlar. Ee, şimdi paralel kenarın özelliklerini bilmen lazım burada. Bilmezsen bu soruyu kesinlikle yapamazsın. Paralel kenarda karşılıklı açılar nedir? Birbirine eşittir. O zaman ben x'i bulup bu açıyı bulabilirim. A ile C birbirine eşit zaten. Eşittir C diyelim. X'i bulunca bu açıyı buldum. Bu iki açının toplamı da yüz seksen derecedir. Yapalım şimdi. iki x artı yirmi eşittir üç x eksi on dersek x'i bu tarafa, onu bu tarafa atacağım. yirmi artı on eşittir. üç x'ten iki x'i çıkardım, x. X'imiz neymiş? otuz derece. otuz ama daha bitmedi. Buradaki bir açıyı bulalım. Yerine koyuyoruz. iki çarpı otuz artı yirmiden altmış, seksen derece. Şu C seksen derece. Diğer A da seksen derece. İkisinin toplamı yüz seksen ise o zaman A B C nedir? yüz seksenden sekseni çıkartırsam yüz derece bulabilirim. C seçeneği.
E, altıncı sorumuzda ne diyor bize arkadaşlar? iki bin on sekiz sorusu şimdi bu. Denklem vermiş, karşı tarafı da vermiş. Denklemi sağlayan x'i soruyor bana. Ne yapacağım? İki tarafta eşitliğin bu tarafına x'leri toplayacağım. Bu tarafa sabit sayıları, oradan x'i bulabilirim. Hemen şuradaki parantezi dağıtıyorum üç ile. Eksi üç kere iki altı x. Eksi ile artının çarpımı eksi üç. Artı x bağımsız, unutmayın. Çünkü bunun dışında bir çarpan yok. Sadece artı x. Yani bu üç ile çarpmıyoruz kesinlikle. Ortada artı var. Eşittir. iki x artı dörde eşitleyeceğim onu. Nedir bu da? Şimdi altı x, x çıkardım. Eksi beş x. Bu artı iki x'i de karşıya yine eksi iki x atalım. Artı dördüm vardı. Eksi üçü de karşıya artı üç atıyorum. Eksi yedi x yediye eşitmiş sevgili öğrenciler. Buradan da yediler sadeleşir. X eşittir eksi bir kalır. Bana neyi soruyordu? X'i soruyordu. Cevabım eksi bir çıktı. Ben soruya devam eder gibi şey yaptım. Devam ediyordum yani, birden şaşırdım. Burada bu soruyu sordum size. Çünkü bu sorularda da zorlanıyor öğrenciler. Denklem vermiş. Bu arkadaşlar geometride analitik geometri konusudur. Ee, şimdi ne demiş bize? Denklemi vermiş. Doğrunun grafiği hangisidir? Denklemde unutmayın, x'in yerine değer vereceğim. sıfır verelim. En kolayını verin. Hani sayıları büyütmeyin. sıfır ya da bir verin. Bu tek, çünkü bu normal tek bilinmeyenli denklem diyelim burada. Birinci derecede. Ama bunun ikinci derece, dereceli denklemi var. O daha zor. Orada x'e birkaç değer vermemiz lazım. Burada tek değer verebilirim. X'e sıfır verdim. Y'yi bulacağım. X'e verdim sıfır. Ne oldu burası? sıfır oldu. Y kaç kaldı? Eşittir dört. O zaman y dört. Artı dört ama. Y'ye sıfır verirsem de x'i bulabilirim. Verdim sıfır. Burası ne oldu? Eksi iki x eşittir. Karşıya attım. Eksi dört. Eksiler artı olur. X eşittir iki. Çizelim grafiği hemen. Oraya bakmadan çizebiliriz. Şurası y, x. Diyor ki bana x sıfır ise y dört. X burada sıfır, y artı dört şurası. Bu nokta geçecek. Diğer noktam y sıfır x iki. bir, iki. X burası biliyorsunuz. Artı x olduğu için geçti grafiğim şöyle. dört ve ikiden hangisi doğru? A seçeneği.
Gayet basit değil mi? Bunlarda çok zorlanıyorsunuz ama aslında çok basit sorular. Evet, otuz altı sayısının sayısı iki yüz sayısının yüzde kaçıdır? Bu da yüzde sorusu arkadaşlar. Şöyle yapacağım. otuz altı iki yüzün dediği için otuz altı payda iki yüz payda da. Şimdi benim yüzdeyi bulmam için paydam ne olması lazım? yüz. O zaman iki ile sadeleştirebilirim. on sekiz bölü yüz. E ben bunu nasıl okuyorum? Alttan yukarı okuyorum. Paydadan paya. Yüzde on sekiz. Yüzde on sekiz. Bu kadar. Gördüğünüz gibi. Yani bursluluk sınavı çok çok basitmiş. Dokuzuncu sorumuz iki bin on yedi sorusu. Bir tane e, kesir sorusu var. Hemen çözelim bunu. Şimdi üstü hallediyorum. beş eksi yazıyorum burayı. altıdan üç bölü dört çıkartacağım. altı kere dört yirmi dört, üç çıkardım. yirmi, yirmi. altı, dört, yirmi dört, üç çıkardım yirmi bir. Bölü dört. Şu şöyle pardon beşimiz var. Eksi bir bölü dört. Şimdi beş eksi diyorum. Şurayı şöyle parantez açayım. yirmi bir dördü yazıyorum. Alttakini ters çevirip çarpıyorum. Dörtler gitti. Ne oldu burada? Eksi yirmi dört kaldı. Şöyle oldu yani. beş eksi eksi yirmi dört. Ne yapıyorduk işlemlerde? Eksi ile eksinin çarpımı neydi? yirmi dört değil ya, yirmi bir. Çok özür dilerim. yirmi bir. yirmi dört gibi gördüm karalandığı için. beş eksi ile eksinin çarpımı artıdır. Artı yirmi bir. Buradan cevap yirmi altı. Yani böyle zor sorular her zaman daha kolaydır çözümü, unutmayın. Ya da uzun soruların çözümü daha basittir. iki bin on yedi onuncu sorumuz. Şekil var, yamuğumuz var bizim burada. Şekilde vermiş santimetreleri doksan derece vermiş. Şunun alanını soruyor arkadaşlar. Yamuğun alanı. Ne yapabilirim bunu? Bir düzgün olmadığı için şöyle dikdörtgene tamamlayıp, dikdörtgen de değil ne oluyor? altı altı olduğu için kare oluyor. Kareye tamamlayıp alanı bulabilirim. Ne yapacağım? Karenin alanı nedir? A kare. altı çarpı altı. otuz altı. Ama böyle kare olursa. Şuradaki küçük üçgeni çıkartacağım. Bura üç, burada üç. Bulalım üçgenin alanını. iki kenarın çarpımı bölü iki. dokuz bölü iki oldu onun alanında. otuz altıdan dokuz bölü ikiyi çıkartıyorum. yetmiş iki, dokuz çıkar, altmış üç bölü iki. Gördüğünüz gibi böyle yarım şekilleri ne yapıyoruz? Tam dikdörtgene ya da kareye tamamlarsak sizin açınızdan daha kolay olur. Burada bilinmeyenlerimiz var. iki bin on altı sorusu.
on iki artı kare ne yapacağım? Baştan aşağıya sırayla gideceğim. on ikiye kaç eklersem üç olur demiş. Aa, kaç eklersem üç. Burada eksili sayı var. Çünkü sayı küçülmüş. O zaman karem benim eksi dokuz. Değil mi? Çünkü on ikiden dokuz çıkartırsam üç olur. Koydum eksi dokuzu. Üçgenden eksi on beşi çıkarmış eksi dokuz. Yani şöyle yapalım. Eksi dokuz burada var. Eksi on beşi artı on beş olarak attım. on beşten dokuz çıkardım. altı. Üçgenim altı. Koydum altıyı da yerine. Geldim. üç çarpı yıldız altı. üç ile kaç çarparsam altı eder? ikiyi. Buradan da yıldız iki oldu. Basamak basamak gidiyorum. Sırayla gidersem hiçbir problem olmaz. on ikinci sorum iki bin on beş sorusu. A ve B birer negatif tam sayıdır. Bu negatifler de çok karışıyor. A çarpı B on olduğuna göre A artı B ifadesi en büyük değeri arkadaşlar. on ise ikisi de eksi değil mi? onun çarpanları eksi iki, eksi beştir. Başka eksi on ve eksi bir. Bu kadar. Başka yok çarpanı. Bana en büyük değer dediği için eksi iki ile eksi beşin toplamı eksi yedi. Eksi on ile eksi birin toplamı eksi on bir. En büyük dediği için ben yediyi mi alacağım, on bir. Burada çoğu öğrenci eksi on bir alır. Ama negatif sayılarda hangisi büyüktür? Sıfıra yakın olan yedi büyüktür. O yüzden eksi yediyi alacağız. Evet sevgili öğrenciler, bu dersi de burada bitirdim. Şimdiden hepinize sınavda başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.